Seni sensiz yaşamak için sevmedim ben güzelim. Hep benim yanımda, benim kalbimde ve benim dünyam ol diye sevdim. Hayallerimde, rüyalarımda ve de ellerin olman için değil, her zaman benim kalman için sevdim ben seni. Bilir misin, her günüme korkarak başladım. Beni bırakıp gitmenden her zaman korktum. Beni sevdiğini söyleyen, bana ait olan kalbin bir gün benim için değil de başkası için atar mı, onun için çarpar mı diye her zaman korkuluydum. Bunları düşünmesi bile benim canımı yakıyor, kalbimi sızlatıyordu. Ve bir gün bu korkularımı sen de hissettin. Ne oldu aşkım, neden tedirginsin diye sorduğunda, seni çok seviyorum ve asla kaybetmek istemiyorum diyerek içimdeki korkuları şöyle anlatmaya başladım sana. Bir gün kalbim benim için değil de başkası için atar mı? Kalbinin en güzel yerinden bir başkası beni atar mı? Dediğimde, hayır asla, bu kalbim her zaman senin için atacak ve senin kalacak. Sen benim dünyam, yaşama sebebimsin. Sana söz, bu kalp her zaman senin kalacak. Son nefesim sen, son hecem seni seviyor olacak aşkım. Bunu sakın unutma diye cevap verdiğinde bir kez daha dünyalar benim olmuştu. Kafamdaki o saçma düşüncelerse bir anda yok olmuştu. Derken çok bir zaman geçmeden tekrar korkulara büründüm. Bu sefer sana hissettirmeden içimde savaştım. Verdiğin sözleri düşünerek tekrar kafamdan at, silip attım bu saçma olduğunu sandığım düşüncelerimi ve korkularımı. Ben bunları düşünürken seni yavaş yavaş kaybettiğimi anladım. Eskisi gibi değildin güzelim. Bana ayırdığın zaman, bana olan ilgin neredeyse bitmiş duruma geliyordu. Derken kalbinin bana ait olmadığını ve benim için atmadığını düşünmeye başladım. Sonra da bunları düşündüğüm için kendimden nefret ettim. Ve olmaz, olamaz, beni asla bırakamaz diyerek avutmaya çalıştım kendimi.
Nereden bilebilirdim senin bu kadar vefasız, bu kadar zalim olacağını? Nereden bilebilirdim sevginin ve aşk dolu sözlerinin yalan olduğunu? Ve en önemlisi senin bir zalim olduğunu. Ne istedin seni delice seven, senin için atan kalbimden ve de saf sevgimden? Nasıl bu kadar vicdansız olabildin? Hiç mi sızlamadı yüreğin? Dilerim ki Allah'tan bir gün sen de seversin. Sen de düşersin. Demek geldi içimden. Ama sen sevmenin ve de sevilmenin ne olduğunu bilemeyecek kadar zalimsin. Seni sevenin, senin için neler hissettiklerini, senin için neler yapabileceğini ve de senin için gözünü kırpmadan canını bile vereceğini bilemezsin zalim sevgili. Bilemezsin seninle kurulan hayalleri, anca yıkmasını bilirsin. Dedim ya güzelim, sen gerçekten zalimsin. Bu dünya alver dünyası, bir gün tersine döner, sen de düşersin güzelim.